Lütfen dinle. Bak, yapman gereken korkmadığını göstererek ona meydan okumak.
Hayır, hayır.
Lütfen, BBC'deki belgeselde görmüştüm.
Ölmek istemiyorum.
Lütfen, çok ciddiyim. BBC ciddi bir kanaldır, endişelenme. Endişelenme.
Hayır. Hayır.
Kedi yavrusundan başka bir şey değil. Nein, nein, weg. Onun Almanca konuşmak lazım. Sirklerde Almanca ile terbiye ederler. Weg, weg.
Hayır, hayır.
Lütfen. Isabelle, Isabelle.
Geldi mi? Ne?
İkinci çözümse ölü taklidi yapıp gitmesini beklemektir.
Hayır.
Tamam mı? Hadi, hayır, hayır, hayır. Pişt, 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 pişt. Rahat.